Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. O ne lan? Oha, çok değişik. Şey, hmm, hamur işi yapıyorlar. Kek, ekmek falan. Bu ne? üç. Oha. <laughs> üç yazdı lan. Sesi bir çok oluyor, biraz oluyor bunda ya. O ne lan? Çok güzel. Bu da herhalde. Bu suyun iç- Oha. Yok ol lan. Hindistan cevizinin içini çikolatayla dolduruyor. Üstüne de dondurma koydu. Oha. Bir de fıstık attı. Oh mis. Daha deminki makine. Of. Hayvan gibi yutuyor lan. Anela. Çamur mu lan o? Oha, çamurla neler yapıyor adam. Abicim ne yaptın lan sen öyle? Adam çamur koyuyor, direkt böyle şey oluyor. Kum olarak geri dönüyor. Oha be. Evet, boyaları böyle vuruyor, tak diye çıkıyor boya. Boya mı dolduruyor lan o tabağın içine? Aha, boyuyor. Çok iyi lan. Bak. Bu yer boyama videoları ben beni benden alıyor. Çok güzel. Çok iyi. O ne lan? Dümdüz yaptı.
YouTube Müzik ile tanışın.
Reklam. Evet, devam ediyoruz.
Oha lan çok güzel yapıyor. Biz oha dememe challenge açmadık değil mi lan? Yo. <laughs> Yuh lan çok iyi. Bu çok iyiydi. Bu bayağı iyiydi. Abi çok iyi. Oha lan. Çok güzel. Boya kalemlerini açmış açmış öyle bir şey yapmış. Oha. Lan oradan şeker veriyor kazanınca. Çok iyi lan. Bunun gelmesi lazım. Ama bunlar rahatlatıcı değil ki, şaşırtıcı. Ben rahatlamaktan çok şaşırdım. Mesela bu kadın bu şekli nasıl yaptı mesela? O Kung Fu Panda'ki Panda Panda'ki neyse. Kung Fu Panda'kideki Kung Fu Panda. Neyse Kung Fu Panda'kidekini şey Kung Fu Panda'ki bir dakika onu söyleyeceğim lan. Kung Fu Panda'kideki şekli nasıl yaptı? Heh. Lan bir dakika ben şunu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet ayarladım, kusura bakmayın. Oha lan çok güzel. Bu güzel bak, bu rahatlatıcı. Tokyo. Tokyo ne alaka lan? Tokyo'dan mı geldi? Aslında ne alaka dedim de Tokyo'dan gelmiş olabilir. Çok iyi lan. Slime mı o?
Çok iyi lan. Aa, boya yaptı. Hayır lan, boya yapmamış. Oha, mantığa bak. Çok iyi ya. Çilek mi? Çikolatalı çilek. Ale, ale ne lan? Bu arada arkadaşlar canlı dersler de başladı. Salı günü başladı aslında da bugün söyledim. Nedense. Arkadaki müzik değilmiş. Yuh lan, çok güzel oluyor. Keşke ben de yapabilsem. Çömlek. Küçücük. Büyüyecek mi lan o gide gide? <laughs> Yo, büyümedi. Küçücük bir şey olarak kaldı yani. <sighs> Hapşırama. <laughs> Sinir oluyorum şu hapşıramayınca ya. Sizde, sizde de aynı şey oluyor mu? Tam böyle hapşuracağınız hapşuramıyorsunuz. Daha çok küçültem. Ha. Oha, bardak ne yaptı lan, şişe yaptı galiba. Kola. Oha, kola yaptı. Ne lan onun deldi öyle. Çok, çok iyi ya. Hani böyle çok soğuk bir buz oluyor diye hiç erimiyordu o galiba bu. İsmini unuttum şimdi. Aha, elmas yaptı lan. Ben de ne yapıyor bu yarım saattir diyor. Ya ama çok güzel. Keşke o kalemden bende de olsaydı. O kalem ve şu altındaki yüzey. Ben de istiyorum.
Çok iyi ya. Bizim bir tane görsel öğretmenimiz var, Halime Hoca. O çok güzel resim çiziyor. Nedenini bilmiyorum ama söyledim. İnsan mı yapıyor? Şu an bir yüz yapıyor gibime geldi. Hayır lan, dondurma yapıyor. Şuna bak, kekten dondurma. Mantıklı. <coughs> Şey lan bu, e, sabun. Sabun kesme videolarını da izlemiştik. Hatırlıyorsanız. Evet. Bu, bugünlük videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.